Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben size biliyorsunuz. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar ben arkadaşlar bir YouTuber aradı arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar onun kanalı arkadaşlar adı Her şey bu burada. Arkadaşlar, arkadaşlar öyle bir kanal varmış. Arkadaşlar bana sordu ki arkadaşlar iste Instagram e, arkadaşlar Instagram'da takip eder misin? Ben dedim tamam, tabii ki ederim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar dedi kanalıma bana olabilir misin? Ben dedim tamam tabii ki oğlum. Arkadaşlar bildireyim dedim. Arkadaşlar arkadaşlar dört yüz yirmi sekiz abonesi var. Arkadaşlar bu bana sordu. Sen dediği kanalım var, benim dediği kanalım var. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar uyuyor, uyuyor. Arkadaşlar yarın size, arkadaşlar, arkadaşlar yarın size onu göstereceğim. Ve arkadaşlar yarın yeni video, arkadaşlar yeni, yarın yeni, yeni video geliyor. Beklemede kalın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağı linki var. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın videolarımı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.